iki bin yirmi dört Eylül ayı itibariyle engelli raporunuzla Ö T V muafiyetli olarak alabileceğiniz tüm sedan otomobilleri göreceğiz bu videoda arkadaşlar. Ancak üzülerek belirtiyorum ki dövizin yükselmesiyle markalar araçlarına ciddi anlamda zamlar yaptılar. İşte yeni fiyatlar üzerinden engelli raporuyla alınabilen sedan otomobiller. Kapak resmimizde de olan Kia Cerato ile listemize başlamak istiyorum. Cerato'nun ülkemizde satılan tek modeli olan Elegance bir nokta altı C segmenti benzinli bir sedan. Aracın yüz yirmi sekiz beygir gücündeki atmosferik motoru yüz elli dört azami torka sahip. Saatte maksimum yüz doksan beş kilometre hız yapabilen Cerato sıfırdan yüze on bir nokta altı saniyede ulaşıyor. Araçta hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi ve E S P denge kontrolü bulunuyor. Liste satış fiyatı an itibariyle bir milyon üç yüz seksen beş bin T L olan aracın engelli raporuyla indirimli satış fiyatı da yedi yüz altmış dokuz bin T L. Renault Taliant. Şu an bayilerinde satılan tek modeli olan otomatik vitesli Turbo Xtronic B segmenti benzinli sedan bir otomobil. Her rengini her bayisinde bulabileceğiniz bir araç Taliant. Aracın doksan beygir gücündeki turbo motoru yüz kırk iki azami torka sahip. Saatte maksimum yüz altmış dokuz kilometre hız yapabilen araç sıfırdan yüze on üç nokta dokuz saniyede ulaşıyor arkadaşlar. Ortalama yakıt tüketimi altı nokta bir litre olan aracın bagaj hacmi de altı yüz yirmi sekiz litre. Taliant'ta hız sabitleme sınırlama, yorgunluk tespit sistemi ve E S P denge kontrolü bulunuyor. Taliant an itibariyle bir milyon doksan sekiz bin T L liste satış fiyatına sahip. Ö T V muafiyetli satış fiyatı da altı yüz on bin T L. Honda City. Fiyat performans olarak listenin en iyi araçlarından City. B segmenti benzinli sedanın yüz yirmi bir beygir gücündeki motoru yüz kırk beş azami torka sahip. Saatte maksimum yüz doksan sekiz kilometre hız yapabilen araç sıfırdan yüze on nokta beş saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli aracın ortalama yakıt tüketimi altı nokta iki litre. Bagaj hacmi de beş yüz on dokuz litre. City'de yokuş kalkış desteği ve E S P denge kontrolü bulunuyor. City'de bu ay zam gören araçlardan yaklaşık kırk bin T L zam geldi Eylül ayı fiyatına. Liste satış fiyatı bir milyon iki yüz doksan üç bin T L olan City'nin engelli raporuyla indirimli satış fiyatı da yedi yüz on dokuz bin T L. Fiat Egea. Fiat Egea yıllardır ülkemizde en çok satılan sedan kasa araç oldu. Bunun da tek nedeni uygun fiyatıydı. Ancak son dönemlerde araç piyasasındaki dalgalanmalardan sonra en uygun baz paket Egea'nın fiyatı bile bir milyon T L'yi aştı ve Egea da eski albenisini kaybetti.
Her ne kadar kampanyaya sokup sekiz yüz bin T L'ye sattıklarını söyleseler de bu fiyattan hiçbir bayisi araç vermiyor. Yani tamamen insanları yanıltan bir kampanya bu. Bir şekilde insanlar bayilere gelsinler de biz onları ikna ederiz nasıl olursa gözüyle bakıyorlar. Aracın başlangıç paketi olan Easy bir nokta dört Fire C segmenti bir sedan. Egea'nın doksan beş beygir gücündeki atmosferik motoru yüz yirmi yedi azami torka sahip. Saatte yüz seksen altı kilometre hız yapabilen otomobil sıfırdan yüze on bir nokta sekiz saniyede ulaşıyor. Manuel vitesli araç ortalama altı nokta dört litre yakıt tüketiyor. Egea Sedan'da yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, start stop ve E S P denge kontrolü bulunuyor. Aracın bagaj hacmi de beş yüz yirmi litre. Liste satış fiyatı an itibariyle bir milyon sekiz bin T L olan Egea'nın engelli raporuyla indirimli satış fiyatı da beş yüz altmış bin T L. Hyundai Elantra. Listemizdeki en marjinal kasa yapısına sahip olan Elantra'nın Ö T V muafiyetli olarak alınan tek modeli Prime bir altı C segmenti benzinli bir sedan. Aracın yüz yirmi üç beygir gücündeki motoru yüz elli dört azami torka sahip. Saatte maksimum yüz doksan beş kilometre hız yapabilen Elantra sıfırdan yüze on saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli otomobil ortalama altı nokta dört litre yakıt tüketiyor ve dört yüz otuz dört litre bagaja sahip. Elantra'da hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, şerit takip sistemi ve E S P denge kontrolü bulunuyor. Elantra'nın tüm paketleri bu ay gördükleri zamlarla Ö T V muafiyetinden çıktılar. Ancak bayileri hala engelli indirimiyle arabalarını veriyorlar. Yani ne zam yapmaktan kendilerini alıkoyuyorlar ne de Ö T V muaf satışlardan vazgeçebiliyorlar. Liste satış fiyatı an itibariyle bir milyon altı yüz otuz dört bin T L olan aracın engelli raporuyla indirimli satış fiyatı da dokuz yüz on bin T L'ye denk geliyor. Toyota Corolla. Dünyada en fazla satılan sedan olan Corolla'nın ilk üç paketi olan Vision bir beş, Dream bir beş ve Dream X-Pack Ö T V muafiyetiyle alınabiliyor. Biz orta paket olan Dream bir beşe bakacağız. C segmenti benzinli sedanın yüz yirmi beş beygir gücündeki atmosferik motoru yüz elli üç azami torka sahip. Saatte maksimum yüz doksan kilometre hız yapabilen otomobil sıfırdan yüze on bir nokta beş saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli araç ortalama altı nokta bir litre yakıt tüketiyor ve dört yüz yetmiş bir litre bagaja sahip. Corolla'da hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, E S P denge kontrolü bulunuyor. Liste satış fiyatı Eylül ayı itibariyle bir milyon beş yüz on dokuz bin T L olan aracın engelli raporuyla indirimli satış fiyatı da sekiz yüz kırk dört bin T L. Renault Megane. Son zamlardan sonra Megane'ın Ö T V muafiyetiyle alınabilen tek modeli kaldı. O da Touch bir nokta üç modeli.
C segmenti benzinli sedanın yüz kırk beygir gücünde turbo motoru iki yüz kırk azami torka sahip. Saatte iki yüz beş kilometre hız yapabilen araç sıfırdan yüze dokuz nokta sekiz saniyede ulaşıyor. Gördüğünüz gibi Megane listemizdeki en performanslı otomobil. Otomatik vitesli Megane ortalama beş nokta üç litre yakıt tüketiyor ve beş yüz üç litre bagaja sahip. Otomobilde hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, şerit takip sistemi, start stop, E S P denge kontrolü ve takip mesafesi koruma bulunuyor. Fiyatı geçen aya göre en fazla artan otomobil Megane oldu. Fiyatı tam yüz yirmi bir bin T L zam gördü arkadaşlar. Liste satış fiyatı bir milyon beş yüz kırk yedi bin T L olan aracın engelli raporuyla indirimli satış fiyatı da sekiz yüz altmış bin T L oldu. Ford Focus Sedan. Ö T V muafiyetiyle alınabilen tek Focus, Trend bir nokta beş C segmenti dizel yakıtlı bir sedan. Aracın yüz on beş beygir gücündeki atmosferik motoru üç yüz azami torka sahip. Saatte maksimum yüz doksan üç kilometre hız yapabilen araç sıfırdan yüze on nokta altı saniyede ulaşıyor. Araçta hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi ve E S P denge kontrolü gibi sürüş destek sistemleri de bulunuyor. Fiyatı geçen aya göre hiç zam görmeyen araçlardan olan Focus, böyle devam ederse sürekli zam yapan Renault gibi rakiplerini siler piyasadan. Liste satış fiyatı an itibariyle bir milyon beş yüz beş bin T L olan aracın engelli raporuyla indirimli satış fiyatı da sekiz yüz otuz altı bin T L'ye denk geliyor arkadaşlar.